Avcıgiller kanalına hoş geldiniz. Bizim bugünkü turumuz Beykoz'a. Beykoz'da yeni yerler keşfine çıkıyoruz. İnşallah sizlere yeni yerler keşfederiz, tavsiye ederiz. Görüşmek üzere.
Evet, Beykoz çıkışından çıkıyoruz şimdi.
Hafta içi trafikle mücadelemiz devam etmekte.
Aynen, hem hafta içi hem mesai saatleri içinde herhalde herkes şirket aracını alan dışarı çıkmış trafiğe.
Evet, Beykoz'a yavaş yavaş gidiyoruz.
İlk rotamızda görüşmek üzere.
Güzel yollar Garipçe Köyü'ne doğru gidiyor. Anadolu Feneri'ne gidiyoruz.
Üçüncü köprü yolunun üzerinden geçeceğiz tabii daha.
Bizim en sevdiğimiz hava ve en sevdiğimiz yollardır. İyi seyirler.
Anadolu Feneri'ne gelmeden önce Ay Işığı Restoran'ın tabelası var. Oradan sola girdiğiniz zaman çıkmaz sokak diyor zaten. Korkmanıza gerek yok. Zaten son durak Anadolu Feneri'nin altındaki muhteşem bir manzaraya sebep oluyor. Ay Işığı Restoran tabelasının oradan giriyorsunuz.
Gördüğünüz gibi.
Tekrar sol yapıp rampa aşağı iniyorsunuz. Yolun sonunda harika bir mekan sizi bekliyor. Semaverde çay, tadı enfes.
Çayın tadı çok güzel. Sırf onun için geldik biz buraya.
Evet, şu anda o rampayı iniyoruz zaten. Ve full deniz. Sol tarafta 3. köprü manzarası. Evet, 3. köprü burada. Ayrıca arka sokakların birçok bölümü de burada çekildi.
Şimdi arabayı park ettikten sonra size oraları da göstereceğiz.
Oo. Anadolu Feneri burada. 3. köprü burada. Ve arka sokakların çekildiği o güzel mekanda burası. Birçok bölümleri burada çekildi. Garipçe köyünde Anadolu Feneri'nin altındaki güzel bir mekan.
Evet, Anadolu Feneri'nden sonra şimdi ikinci durağımız Gözlem yeri. İlk defa gideceğiz. Bakalım nasıl. Biz böyle yerleri keşfetmeyi çok severiz. Beklemede kalın.
Beykoz'da çok güzel bir gözetleme kulesine gideceğimizi düşünüyoruz ama ya bu yollar gerçekten lanet bir yol. Ormanın içinden dağa tırmanıyoruz. Her tarafta karlar marlar var, çamur içinde.
Yani
Yani arabanızı rezil etmek istemiyorsanız girmeyin bu yola.
kış vakti gelmeyin.
Yani ben girdiğime de pişman oldum. Her yer çakır çukur, çamur içinde, kar içinde.
Yolları çok engebeli.
Kışlık lastiğiniz yoksa hiç gelmeyin zaten. Bazı yerlerden zor geçtik. Evet, gözetleme kulesinde görüşmek üzere.
Dağlarda sisler bile var.
Yani güneşli bir yerden geldik.
Arada senin kocan böyle karın içine de sokuyor ama yapacak bir şey yok yani.
Yani şoförümüz iyi diyelim.
Hoppa.
Biz hem biraz off-road yapıyoruz, hem korku yaşıyoruz. Karısını korkutmayı sever canım benim.
O demir var. Aa, görmeseydik altımıza alacaktık demiri.
Evet. Neler neler yaşıyoruz. Yani bizim bu gezme aşkımız bize nelere mal oluyor bir bilseniz. Ve kalmamak için kış vakti sakın gelmeyin. Arkadaşlar biz geldik ama kilitli. Bakın. Ve yasak olduğunu söylediler, tabelası var.
Geçtiğimiz yolları bir görseler.
Yani biz bu yolu
Balçıktan çamurdan geçtim. Yolda kalacağız diye korktuk. Geldiğimiz yere bak. Dükkan kapalı.
dağ, dere, tepe düz gittik. Çamur demedik, kar demedik, çıktık. Ama yol kapalı. Geleceğimiz yer kapalı.
Ben o kadar balçığı geri döneceğim şimdi.
Şimdi biz bu yolu nasıl geri döneceğiz onu düşünüyoruz.
Finalde arabanın son halini göstereceğim ama göstermek de istemiyorum açıkçası. Leş oldu yani.
Açıkçası biz de arabanın son halini görmek istemiyoruz. Bu kadar çamuru geçtikten sonra arabamız ne halde? Artık kocamın ellerine ne dert gelmeyecek. Bu kadar yola geldiyse temizlemesi de ona ait olacak tabii ki. Bizi takip edip videolarımızı beğenmeyi unutmayın.
Ha, offroad.
Biz sizler için yeni yeni yerler <laughs> keşfetmeye devam edeceğiz inşallah.
Ha, offroad.
Yani bir nevi merak bıraktıysak sizleri merak ettirirsek.
Fazla merak iyi değilmiş, onu da öğrendik.
Evet. Takip edip videolarımızı beğenmeyi unutmayın. İyi günler.